Sustur şunu. Dön hele şuna.
Baba kaleye nasıl gidebilirim? Delikanlı!
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Affedersiniz. Beyefendi. Affedersiniz.
Konuşmaya da önem ver. Ben pek olamıyorum evde. Zavallı yalnız kala kala konuşmaya boş verecek. Çok iyi bir ailenin kızıdır. Baba kolundan da ana kolundan da soyludur. Ben onu aldığımda tabii anası da babası da ölmüştü. Küçücük bir kızdı ama büyük, olgun bir insan gibiydi. Soylu bir ailenin kimsesiz kızıydı. Ve elbette onun kalıtımını destekleyecek bir davranıştan geri duramazdım. Evet, kızım yaptım onu.
Anlıyorum.
Şu odada kalacaksın. Şahmeran, biliyorsun değil mi?
Evet, yılanların hükümdarı.
Bunu?
Dinsel bir olay.
O kadar mı?
Arap harfleri ama...
Yani Arap harfleri olduğu için mi dinsel? Alfabeler, harfler laiktir evladım. Yani onlarla dinsel bir şey, örneğin kelime-i şehadet yazabileceğin gibi, aşk şiiri de yazabilirsin.
Evet, bir insan yüzü bu.
Hurufilik, bir çeşit soyutlama. İslamiyet'te suret yasak ya, adam harfleri yerleştirerek suret yapmış. Koysana elindekilerini odana. Silahtan anlar mısın? Gel.
Ava gideriz seninle, domuza gideriz. Dağ taş domuz dolu. Hadi yemiyorsunuz, avlayıp satın bari. Yok, haram demişler ya bir kere. <laughs> Ama göstereceğim onlara. Hadi, hadi. Emniyet. Hmm. Hadi bir plak koy. Sen bırak kızım. Ali seçsin de zevkini öğrenelim. Şaraplar da hazır. Seni çok seviyorum.
Ben de.
Dersten kaytarmak için söylemiyorsun değil mi? Bak saatin geldi. Ale, ataleson.
D'accord.
Kısma, duysunlar. Klasik müzik dinletiyorum onlara. Anlasınlar hayatın miskinlik olmadığını. Hayatın ritmini anlasınlar. Hadi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yemekten sonra gezelim köyü istersen.
Sonra gezeriz dayı. Yemek yiyebileceğimi de sanmıyorum. Yorgunum. Uyumak istiyorum. İzin verirseniz.
Ne demek izin verirseniz? Ne istersen yapabilirsin.
Kahvaltı ediyorduk da babam bekliyor.
Geliyorum.
Safa geldin.
Safa bulduk.
Dinlenmeye gelmişsiniz.
Hı hı.
İyidir bizim buralar. Hava sıcaktır ama iyidir. Gündüzleri uyursa insan sıcağın farkına varmaz.
Hacı, getirdiniz mi malzemeleri?
Yürümedi kamyon.
Neden?
Bilmem, bir şeysi yanmış, balatası mıymış ne?
Akşam bir şey yoktu. Otur yeğen, otur güzel bir kahvaltı et. Sonra da denize git istersen. Ben öğlene dönerim.
Denize mi gidiyorsun?
Mayon var mı?
Hı hı.
Kahvaltını yap gelirsin.
Ne oluyor?
Kediye verdim. Acıkmıştır hayvan.
O kadar düşünüyorsan evine al.
Ne yapsın evde o balıkçı? Bizi çamlığa götürsene. Gel.
Ver, ben atayım.
Soğukmuş.
Tatlı su kaynar burada.
Suyu yüzmeyi seviyorsun.
E işte herkes gibi.
Herkes yüzmeyi sever mi? Mesela köylüler.
Ne bileyim.
Peki seni severler mi?
Hiç sormadım.
Canım sormadan anlaşılmaz mı? Sana bakışlarından, davranışlarından filan.
Davranışları mı?
Evet.
Davranışları filan yok ki. Gelsene.
Sen seviyor musun?
Kimi?
Köylüleri.
Ben mi?
Şimdi kiminle konuşuyorum ben?
Benimle.
Ee, öyleyse ben mi de ne oluyor? Ben mi? Sen tabii. Seviyor musun onları?
Bilmem.
İnsan kendini bilmez mi?
Bilir mi?
Peki buradan köyden sıkılıyor musun?
Nasıl yani?
Yani başka yerlere gitmek istediğin oluyor mu?
Neden istemeyeyim? Babam gelmiş. Gidelim.
Nasıldı deniz?
Çivi gibi.
Gel bir duş al, iyi gelir. Ormana gittiniz mi? Yabancı var mıydı?
Burada kimseyi tanımıyorum ki. Bir iki balıkçı vardı kıyıda.
Göçebeleri soruyordum, ormanda falan gördünüz mü diye. Nereye konarlarsa hırsızlık oluyor. Hayvan falan çalıyorlar. Göçerliğin kökünü kazımadın mı o ülkeden hayır yok demektir. Uygarlık toprağa yerleşmekle başlar. Üretim, eğitim, ahlak hep ondan sonra gelir.
Çingeneleri mi kastediyorsunuz?
Çingeneler mi vardı?
Hayır.
Bugünlerde bu tarafa geldiklerini duydum da.
Sofrayı kuruyorum.
Tamam, geliyoruz.
Kamyon ne oldu dayı?
Balata bahane. Şimdi de bir Ermiş Yusuf çıkarmışlar. Efendim bu Ermiş Yusuf düş görmüş, bu sera işi, domuz işi hayra alamet değilmiş. Tabii bahane. Asıl mesele tembellik. Tembellik ruhlarına işlemiş bunların. Herif miskinin teki. Yemek yemiyor, kül yiyor, ermiş mertebesine çıkıyor köylünün gözünde. Yemekten sonra gidip bitireceğim bu işi. Paralar gelmeye başlasın, bakalım ne yapacaklar. Bak bakalım ermiş mermiş kalıyor mu?